Değerli izleyenler merhabalar. Birbirinden değerli konukları ağırlamaya devam ediyoruz. TUBİTUM ailesi olarak bugün Funda Pastanelerindeyiz. Funda Pastanelerinde neler oluyor? Bizzat işletme sahibinden öğreneceğiz. Ahmet Bey yanımızda. Ahmet Bey merhabalar.
Merhaba Hikmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kendinizden bahseder misiniz?
Ahmet Bey eee, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Çatak'ın Konalga ilçesinde göç eder. İlkokul, ilkokul birinci sınıfta üç ay okur. Ondan sonra eee, mecburi bir göç başlar. Van'a göç eder. Eee, yetmiş seksen dokuz yılında Ahmet eee, bir pastanede, bir pastanenin mutfağında e, eleman olarak çalışır.
Bir yaşınız kaçtı o zaman?
Yaşım on bir civarı, aynen. on bir yaşında bu işin mutfağına gider. Mutfağında yetişir. Yaklaşık on altı yıl bir fiil çalışır. on altı yıl sonra Ahmet e, kendi tezgahını kurar, kendi işini kurar. İki kişiyle kurar. Bir ben, bir kardeşim. Ondan sonra yavaş yavaş mücadele ederek bu iki kişi olur yaklaşık kırk kişi. Yaklaşık şu an e, yirmi bir yıldır evliyim, üç çocuk babasıyım. Şu ana kadar kendi işimizin başındayız. İnşallah hedefimiz büyük. Yani e, on şubeye kadar önümüzde inşallah bir hedef belirlemişiz. Allah'ın izniyle bu ekonomi sıkıntıları bir atlatabilirsek daha iyi oluruz diye düşünüyorum.
Daha iyi olur.
Funda pastaneleri dediğimizde şimdi ilk şubeyle başladığın zaman pastanesi diye geçer. iki üç şube açtığın zaman pastaneleri diye geçer. Yükselir. E, şu an e, yaklaşık bizim e, beş tane mevcut şubemiz var. Allah'ın izniyle hedefimiz bunu ona çıkartmak. Van'a en iyi şekilde bir hizmeti sunmaya devam edeceğiz. Efendim şu an Van'da bu kaliteyi e, emin olun bizden ucuz satan yoktur. Yani biz şu an kaliteyi çok ucuza satıyoruz. Bütün hazırlıklarımız da tamam aşamasında Allah'ın izniyle e, biz hazırız.
üç dört güne kadar bütün hazırlıklarımız bitiyor. Ee, Van halkımızın hizmetindeyiz Kurban Bayramı'nda. Fakat şöyle bir e, durum var. E, bu ekonomi sıkıntıları bizi bayağı zorluyor. E, şeker, en basit şeker şu an bir milyar iki yüz T L bir kilosu. E, ondan dolayı biz ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Onun inşallah bir an önce e, yetkililerin buna el atması. Şimdi ekler gerçekten e, şu an Van'da ekleri bizim bizden daha kaliteli e, yapan bir pastane yoktur diyebilirim. Biz bu konuda çok iddialıyız. Özellikle soğuk baklavada da iddialıyız. Yaş pastada da iddialıyız. Bütün yani ürünlerde iddialıyız. Yani bizim kalitemizi kesinlikle kimse yapamaz. Yaklaşık doksan ürünümüz var şu an. Tabii şu an doksan tane ürün çıkardık. Baklavanın tüm çeşitleri, yaş pastanın tüm çeşitleri, kuru pasta, işte adet ballar, yaş, e, ekler çeşitlerimiz, soğuk baklavamız vesaire yani. Funda pastaneleri tüm Van halkının bayramını, Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimizle kutlarız. Herkese hayırlı bayramlar dileriz. Size de çok teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Şimdi tüm Van halkını e, Funda'ya bekliyoruz. Çünkü Funda'da lezzet var. Funda'da e, kaliteyi ucuza satmak var. Bütün Van halkını e, Funda'ya bekliyoruz.
Kurban Bayramı'nda bütün halkımızı bekliyoruz. Tatlısından, kuru pastasından, yaş pastasından bekliyoruz herkesi burada. Herkesin bayramını en içten kutlamak istiyorum. Herkesi bekliyorum Funda'ya. Beş tane şubemiz var. Herkesin tatmasını, e, gelip görmesini bekleriz.
Burada altı yaştan altı yaştan.
Ustam yüz beş diyorsun.
Kara lavamız da gitmiş ha.
Efendim?
Öbür kara lava.
Ee,
Buradan geç köşeye çek. Diğer günün klima çevirmiş. Sende bir şey var mı? Sende ne var?
Bizim aldığımız pasta doksan lira lan. Bu kışın bir ara çıkartıyor şu an yok.
Tabii tabii değişiyor.
Komutanla falan var. T S K markasını ne yazar? Tamam abi. O güzel değil mi abi? Nasıl? O güzel ya. İban şey para atacaklar şimdi bana. Her şey
Bunu, bunu yazmışsınız ya.
Her şey.
Kolay götür bizim ev.
Yine oldukça da şimdi güzel. Kalabalık mıydı değil miydi?